Selamünaleyküm sevgili izleyiciler, değerli takipçilerim, hepiniz videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Değerli dostlar, bugün yine İzmir Torbalı Pancar'da kendi yerimizde sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Arkadaşlar Torbalı Pancar'dan sonra geçeceğiz İzmir Menderes Sancaklı Mahallesi'ne. Kimin yanına gideceğiz arkadaşlar? Sancaklı Mahallesi'ne Güngör Besiciliğe gideceğiz. Yani Semih Güngör abimizin işletmesine gideceğiz arkadaşlar. Semih abimizin koyunları artık doğurmaya başladı. Doğumlar gerçekleşiyor şu anda arkadaşlar. Oldukça da ikizlik oranı yüksek ve kaliteli kuzular var. Yani kısacası arkadaşlar sizlerle birlikte gideceğiz. Dolu dolu bir video ve iki bin yirmi dördün kurbanlıklarını çekmeye arkadaşlar. Ve arkadaşlar çocuklara sözüm vardı, İsmail'e sözüm vardı. İlla gidelim bir yerde diyor kuzu sevelim ve Semih abimizden rica ettim. Buyur gelsin sevsin dedi. Ve çocuklarla benimle birlikte olmuş olacak. Çok da sevecekler arkadaşlar, bunu biliyorum. Ve arkadaşlar videomuza geçmeden önce de e, kanalımıza abone olarak bizleri desteklemeyi unutmayın. Maşallah doğumlar başlamış.
Ben kuzu seveceğim. Köpek.
İsmail, İsmail sevdin mi bunu? İsmail sevdin mi?
Peşimden geliyor. Hayır, boğazına sıkma. Kendisi gelsin.
Evet. Bunlar yavrularını kabul etmiyor değil mi Cavit abi?
Evet.
Arkadaşlar bunlar yavrularına sahip çıkmıyorlar, kabul etmiyorlar. O yüzden Cavit abimiz elle emziriyor. Bu çoğu işletmede olabiliyor arkadaşlar. Bu üreticiler için sıkıntı. Ama hayvanlar güzel. Erken doğum yapmışlar. Yani bu sene aslının da aslı olacak kuzular. İnşallah kurbanda bunlar birer koç olur. Değil mi abi?
Evet. Hayırlısı buna.
Hayırlısıyla inşallah. Bakalım bu da iki üç günlük kuzu. İştahı nasıl? Güzel abi.
Evet.
Ben olacağım diyor bu. Bu zaten büyük, yaklaşık bir haftalık değil mi abi?
Evet, bir hafta.
Bu yaklaşık bir haftalık arkadaşlar. Bu zaten kendi kendine emebiliyor. Şimdi şöyle bir yöntem de var. Vallahi abimizi tebrik ediyorum. Hemen geçirdi ipi, koyun bir yere gidemiyor.
Neden iki yüz on?
Arkadaşlar ikizlik oranında bu sene yüksek diyebiliriz artık. Bunlar tek doğurmuş ama içerideki hayvanlar yaklaşık otuz koyun doğurmuş. Gördüğümüz kadarıyla kırk beş elli kuzu elde edilmiş. İnşallah bu kuzular sağ salim yetişir. Gerek kesime gerek kurban arkadaşlar. Bunlar da herhalde toklu değil mi abi?
Evet.
Toklu bunlar. O yüzden tek doğurmuşlar. O yüzden de kabul etmiyorlar daha. Evet, köpekler de şu anda yatıyor. Yaklaşık on dakika sonra meraya gidecekler. Rahatsız etmeyelim. Güzelce dinlensinler. Merada yatmıyorlar arkadaşlar bunlar. Evet arkadaşlar, şu anda doğum yapmış koyunlarda kuzulardan ayıracağız. Koyunlar meraya gidecek, kuzular burada kalacak arkadaşlar. Yine Güngör besicilikteyiz. Semih abimizin işletmesindeyiz arkadaşlar. Her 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 her. Abi vallahi helalim var. Makine gibi adamsın ya. Elek gibi adamsın. Elek gibi adam. Hiçbir kuzu kaçırmadan koyunlar çıktı. Yalnız koyunun biri hile yaptı, o da çıktı. Seni tebrik ediyorum. Arkadaşlar kuzular ortaya çıktı maşallah demeyi ihmal etmeyelim değerli dostlar.
Gel gel gel. Köpek de hazırlandı artık. Meraya doğru yol alacak. Evet. Şu anda arkadaşlar abimiz kuzu büyütme yemini döküyor. Kuzu başlangıç yemi. Bakalım yiyecekler mi? Şu küflüyü alsana abi içinden. Evet. Kuzular artık yeme girmiş bulunmakta değerli dostlar.
Baba ben
Bunlar iki bin yirmi dördün kurbanlıkları değerli dostlar.
Ben bunu seveceğim.
Çocuklar, çocuklar rahatsız etmeyin, rahatsız etmeyin.
Bunlar çocuk.
Size diyorum, size.
Ama ne?
İsmail, sevdin mi burayı?
Olmadı. Baba çok tatlılar.
Ama rahatsız etmeyin hayvanları.
Ama çok tatlılar.
Evet, doğum yapmış koyunlar şu anda diğer koyunları beklemekte. Kapı açıldı. Hayvanlar meraya doğru çıkacak arkadaşlar. Bunlar da anne adayı olan hayvanlar. Şimdi bunlar da çıkacak arkadaşlar. Mera doğru yol alacak. Evet, şu anda saat üç buçuk arkadaşlar. Bunlar gidiyor. Akşam sekiz dokuzda geri gelecek meradan.